İyi günler arkadaşlar. Bugün Antalya'da müşterimizin iki bin on altı model Ford Focus Titanium aracının S Y N C iki ekranına geri görüş kamerası taktık. Ekstra olarak gördüğünüz gibi bekleme ekranında tarih, saat aktivasyonu. Bunların yanı sıra hareket halinde kapıların otomatik kilitlenmesi, yüz yirmi hız uyarısı, kilitlemede korna bildirim sesi, kumandadan cam açma kapama sürelerinin kısaltılması ve ani frende dörtlülerin yanması özelliklerini aktif ettik. Kamerayı da göstereyim. Ekstra olarak navigasyon da açabiliyoruz bu cihazlarda. Müşterimiz tercih etmediği için yapmadık. Gördüğünüz gibi kameramız geniş açılır, tamponla görünür. Çizgileri hareketlidir. Aracın arka manevrasına göre sağa sola hareket eder. Gördüğünüz gibi eski park sensörleriniz de köşede çalışmaya devam eder. Arkadan da göstereyim. Şöyle. Geri görüş kameramız da bu şekilde. Bagaj açma butonuyla birlikte ledlerimiz de sağlam çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler telefon numaramdan ulaşabilirler.